Üreten kesimi, reel sektörü ve bilhassa KOBİ'leri oldukça olumsuz etkileyecektir.
Merkez Bankası'nın 13 ay sonra faiz artırımına girmesi iş dünyasının ucuz finansman arayışını hızlandırdı.
Değişmeyen bir gerçek var ki faizler kısa süre içerisinde düşmeyecektir. Buna bağlı olarak KOBİ'lerin, reel sektörün finansmana erişimi kolay olmayacaktır.
İş dünyası uzun süreli uygulanan yüksek faiz politikasının faturasını ödemekte güçlük çekiyor, önünü göremiyor.
Altını çizmek lazım. Üreten kesimin finansmana ulaşması kolay olmayacaktır.
Lider İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ergin Erol, faizin düşmesini beklemenin zaman alacağını kaydetti. Özellikle KOBİ'lerin çıkmaza girdiğini söyledi.
Burada acilen çözüm üretilmesi gerekiyor. Artık faizin düşmesini beklemek için yeterli vakit olmadığını düşünüyorum. Bu çok uzun vakit alacaktır. Ama reel sektörün, hatta tarım, hayvancılık, sanayi hepsini bir araya katabiliriz ama KOBİ'lerin özellikle beklemeye tahammülü olmadığını söyleyebiliriz.
Erol, reel sektör ve KOBİ'lere can suyu olacak çözüm önerilerini sıraladı, ucuz finansman vurgusu yaptı.
Acilen faizsiz ya da çok düşük faizli finansmanın çeşitli kanallarla üreten kesime ulaştırılması lazım. Tabii bunun da sıkı şekilde kontrol edilmesi, denetlenmesi lazım. Bu şekilde reel sektörü, KOBİ'leri ayakta tutmak, dayanma gücü sağlamak, can suyu vermek gerekli diye düşünüyoruz.